Teşkilat dizisi yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Korkut ve Altay birlikte sahaya çıksın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Dizideki gerilim seviyesi artık zirveye ulaşmış durumda. Korkut giderek merkezde yer almaya başlarken Altay kendisini ölümcül bir tehdidin ortasında bulacak. Ancak bu kez tehlikeyi yok edecek kişi bizzat Altay'ın kendisi olacak. Düşmanlar adeta saklanacak delik arayacak. 6. sezonda ekip üyelerinin özverisi, düşmanların sinsi oyunlarıyla birleşince her sahne bir kılıç darbesi gibi sertleşiyor. İlk fragmanda kılıç kınından çıktı ve yankısı artık bölümün kalbini oluşturuyor. Merhamet devri kapandı. Bu saatten sonra sadece iki seçenek var: zafer ya da yok oluş. Önceki bölümde gerilim doruğa çıkmış, Hilal'in vurulması büyük bir sarsıntı yaratmıştı. O kurşun yalnızca bir bedeni değil, teşkilatın ruhunu hedef almıştı. Yeni bölüm bu yaranın kanamaya devam ettiği anlarda başlıyor ve Altay'ın düğün günü patlak verecek bir tehditle yeni bir fırtına kopuyor. Fragmanda geçen "onların silahı varsa bizim Kurt Bey'imiz var" repliği ekip ruhunun özeti niteliğinde. Kurt Bey sadece bir isim değil, umudun, intikamın ve stratejinin somut hali. Bu analizde karakterlerin iç dinamiklerine, operasyon planlarına ve tematik derinliklerine bakarak dizinin nasıl bir satranç oyununa dönüşeceğini birlikte çözümleyelim. Çünkü Teşkilat yalnızca bir aksiyon hikayesi değil, vatana adanmış ruhların yeniden doğuşu, isimsiz kahramanların yankısıdır. Hilal meselesi merkezde yer alıyor. Rabia Soytürk'ün hayat verdiği Hilal, dizinin duygusal pusulası, zeki, yürekli ama her galibiyetinde biraz daha yara alan bir savaşçı. Önceki bölümde vurulması yalnızca fiziksel bir saldırı değil, teşkilatın içindeki gizli tehlikenin görünür hale gelmesiydi. Fragmandan anlaşıldığına göre bu saldırının ardındaki gizem bölümün ilk kısmında çözülmeye çalışılacak. Hilal hastane yatağında gözlerini açtığında ilk sorusu, emri kim verdi olacak. Bu, içindeki direncin hala sönmediğinin kanıtı. Yaralı haline rağmen düşmanı sorguladığı sahnede onun kararlılığı izleyiciye yeniden umut aşılayacak. Hilal karakteri, mazlumların sesi, adaletin ve cesaretin vücut bulmuş hali. Tahminlere göre bölüm ortasında Hilal gizli bir operasyonla yeniden sahneye çıkacak. Belki de bir flashback'le vurulma anının arkasındaki ihanet perdesi aralanacak. Rutkay'ın karanlık gölgesi tam da burada belirginleşecek. Fragmanda geçen düğün günü tehdidi Hilal'i Altay üzerinden sıkıştıracak. Ancak o bu şantaja boyun eğmeyecek, aksine "siz katilsiniz, biz mazlumların direnişiyiz" diyerek karşı hamle planlayacak. Bu dönüşüm Hilal'i mağdur konumundan liderlik rolüne taşıyacak. Bölüm sonunda elde edeceği istihbarat başarısı ekibin kaderini değiştirecek. Soytürk'ün performansı gözyaşıyla harmanlanmış öfkeyi izleyicinin kalbine işleyecek.
Hilal'in bakışlarında vatan sevgisinin ağır bedeli hissedilecek. Altay cephesinde ise hem duygusal hem de aksiyon yönüyle bir fırtına kopacak. Tolga Sarıtaş'ın canlandırdığı Altay, teşkilatın en karmaşık karakteri, görevle aile arasında sıkışmış, vicdanıyla savaşan bir asker. Önceki bölümde düğün hazırlıkları onun kısa süreli huzurunun sembolüydü. Ancak fragmandaki tehdit bu huzuru yerle bir edecek. Bölümün Altay'ın düğün sabahıyla başlaması bekleniyor. Gelinlik ve takım elbise arasında çalan bir telefon her şeyi alt üst edecek. Rutkay'ın tehdit hamlesi Altay'ı bir anda korumacı bir savaşçıya dönüştürecek. Düğün gecesinin bir tuzağa dönüşmesi, klasik teşkilat temasını yeniden canlandıracak. Kişisel mutluluk ve ulusal görev arasındaki çatışma. Altay artık kınından çıkmış bir kılıç gibi saldırgan. Kurt Bey'in rehberliği onun stratejik zekasını daha da öne çıkaracak. Tahminlere göre Altay el yazmasını almak için Rutkay'ın ekibini bir tuzakla kandıracak, belki sahte bir düğün planıyla. Bu hamle ekip içindeki itibarını daha da yükseltecek. Hilal'le göz göze geldiği kısa bir sahne romantik gerilimi artıracak ama görev aşkın önüne geçecek. Sarıtaş'ın enerjisi dövüş sahnelerinde adeta ekrana taşacak. İzleyici Altay'ın her adımında kendi direncini bulacak. Ekip dinamikleri yeni bölümün en karmaşık unsurlarından biri olacak. Yunus Emre Yıldırım'ın canlandırdığı karakterlerin oluşturduğu takım "Bizde de Kurt Bey var" sloganıyla kenetleniyor. Bölümün Korkut ve Dizdar yüzleşmesiyle açılması bekleniyor. Önceki bölümde yarım kalan hesaplaşma bir sorgu odasında patlayacak. İhanet mi yoksa sadakat mi? Bu sahne teşkilat içindeki çatlakları derinleştirecek. Dizdar'ın gizlediği bir sır ortaya çıkacak ve ekipte bölünme yaratacak. El yazmasının peşindeki operasyon bölüme yön verecek. Rutkay'ın ağına sızmak için yer altında yapılan gizli toplantı tansiyonu yükseltecek. Kurt Bey'in rolü burada hayati bir casus gibi düşman hattına sızacak. Bir patlama ya da takip sekansı aksiyonu zirveye taşıyacak. Ekip ruhu ölmüş kahramanların mirasıyla birleşecek. Muhtemelen bu bölümde bir kayıp yaşanacak. Belki de bir yan karakterin fedakarlığı ekibe güç verecek. Bu sahneler izleyiciyi duygusal bir girdaba çekecek. Sosyal medyada Perşerni Kare Teşkilat etiketiyle dönen yorumlar sadakate övgü yağdırsa da olası bölünme tartışma yaratacak. Rutkay cephesi ise hikayenin karanlık tarafını besliyor. Onun düğün tehdidi yalnızca kişisel değil, ulusal bir şantajın parçası. Rutkay karakteri hırsın, ihaneti nasıl beslediğinin simgesi. Tahminlere göre bu bölümde onun etkileyici bir monoloğu olacak, el yazmasının gücünden bahsedip teşkilata meydan okuyacak. Böylece sıradan bir düşmandan ideolojik bir tehdide dönüşecek. Hilal'in vurulmasının ardında da onun parmağı olacak. Ancak asıl amacı çok daha büyük, sınır ötesi bir operasyonu sabote etmek. Ekibin karşı hamlesi bölümün finalini şekillendirecek.
Belki bir suikast girişimi başarısız olacak, belki de yeni bir ipucu ortaya çıkacak. Bu süreçte Rutkay'ın geçmişine dair detaylar açığa çıkarak izleyiciyi neden bu kadar acımasız sorusuna yönlendirecek. Ağ büyüyecek, teşkilatın içine sızmaya çalışan yeni bir müttefik belirecek. Yeni bölümün teması, kılıç ile merhamet arasındaki o ince çizgiyi daha da keskinleştiriyor. Vatan sevgisi her sahnede bir dua gibi yankılanıyor. Fragmandaki acımak yok sözleri istihbarat dünyasının sertliğini hatırlatıyor. Bölüm 3 eksende ilerleyecek. Duygusal, Hilal ve Altay'ın içsel çatışmaları, operasyonel, el yazması takibi, aksiyonel, büyük yüzleşme ve ihanetin açığa çıkışı. Hilal'in vurulması kadın savaşçıların direncini temsil ederken Altay'ın aile vatan ikilemi dizinin merkez temasını güçlendirecek. Sosyal medyada Hilal ve Altay ikilisinin yazımı çok derinleşti yorumları bu bağın izleyicide yankı bulduğunu gösteriyor. Bölümün reytinglerde zirveye ulaşması sürpriz olmayacak. Beklenmedik ittifaklar, ihanetler ve ters köşeler bol olacak. Sonuçta bu yeni bölüm teşkilatı bir dönüm noktasından zirveye taşıyacak. Hilal'in dirilişi, Altay'ın keskinliği, ekibin dayanışması ve Rutkay'ın gölgesi izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Finalde büyük bir patlama sahnesi bekleniyor. El yazması ele geçirilirken yeni bir tehdit doğacak.
Bu da dizinin nefes kesen temposunu koruyacak. Unutmayın, kılıçlar kınında durdukça umut sönmez. Her gölgenin ardında bir kahraman gizlidir. Çünkü Teşkilat yalnızca bir dizi değil, direnişin destanıdır. Teşkilat analiz videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.